Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Baykar Teknoloji Genel Müdürü Haluk Bayraktar, Ukrayna merkezli bir artı bir kanalının sorularını yanıtladı. Yayında İHA'lar konusunda Türkiye-Ukrayna işbirliği ve Baykar Teknoloji'nin Ukrayna'da açacağı üretim tesisi üzerine Haluk Bayraktar, öncelikle, Türkiye ve Ukrayna arasında stratejik düzeyde işbirliği var, iki bin on birden bu yana ülkelerimiz arasında yüksek düzey stratejik konsey var. Havacılık ve savunma alanında Türkiye ve Ukrayna arasındaki işbirliği Bayraktar T B ikinin Ukrayna envanterine girmesinden sonra hızlandı. Her iki tarafın da fayda gördüğü bir model. İki taraf için bağımsız bir tedarik zinciri oluşturuldu ve iki taraf da kendine yeterlilik sağlamış oldu. Ukrayna'da fabrika projemiz var ki bu Ağustos iki bin on dokuzda Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski Baykar'ı ziyaret ettiğinde başlamıştı. Türkiye'ye ziyareti kapsamında Baykar'ı ziyaret ettiği sırada Ukraynalı operatörler T B iki ile Türkiye'de eğitim görüyordu. Buradaki altyapımızı görünce, Ukrayna'ya bir fabrika projesine başlayabilir misiniz, diye sordu. Burada yalnızca üretim olmayacak, aynı zamanda bu teknolojiler üzerine araştırmalar da yapılacak. O zamandan beri bu projeye başladık ve proje devam ediyor. Bu bakımdan Ukrayna türbin motoru üretimi kabiliyetine sahip dünyadaki birkaç ülkeden birisi. Stratejik düzeydeki İHA'larımızda iki ülke arasındaki ilişkiler bu kadar yakın olunca Ukrayna'nın motorlarını kullanmaya karar verdik, özellikle Akıncı'da. Stratejik bir sistem olan Akıncı ilk uçuşunu Ukrayna yapımı bir motorla gerçekleştirdi. Türk ordusuna yaptığımız Akıncı teslimatlarını da Ukrayna motorlarıyla yaptık. Şimdi ise insansız savaş uçağı teknolojisi üzerine çalışıyoruz, Kızılelma da Ukrayna motoruyla çalışacak. Ülkelerimiz arasındaki işbirliği sonuçlarını veriyor ve iki ülkeye de fayda sağlıyor. İfadelerinde bulundu. Haluk Bayraktar, Ukrayna'da kurulacak üretim tesisi için çalışmalardaki son durumu da açıkladı. Plan, Zelenski'nin ziyaretinden sonra başlamıştı ve o anda yapmaya karar verdik. Fabrikanın tasarım süreci üzerinde çalışıyoruz, taslağı üzerine ve bu fabrikanın inşa edileceği bir arsa satın aldık. Bu taleplerin gerçekleşmesi için resmi talepleri de yollamaya başladık. üç Şubat iki bin yirmi ikide Cumhurbaşkanımızın Kiev'e üst düzey bir ziyareti vardı ve bu ziyarette iki büyük anlaşma imzalandı. Birisi serbest ticaret anlaşmasıydı ve bu anlaşma fabrika planımız için de çok büyük bir itici bir güç oldu. Bu çok kritikti ve savaştan önce üç Şubat'ta imzalandı. Savaş başladı fakat planlarımız hala devrede ve devam ediyor. İşlerimize devam ediyoruz ve tarihleri tutturmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin dünyaya ihraç ettiği ilk SİHA platformu olan Bayraktar T B ikiler, dünya havacılık ve savunma sektörü tarafından ilgiyle takip ediliyor.
Aralarında Ukrayna, Katar, Azerbaycan ve Polonya'nın da bulunduğu yirmi üç ülke ile ihracat sözleşmesi imzalandı. iki bin yirmi birde altı yüz altmış dört milyon dolarlık S İHA sistemi ihracatı gerçekleştiren Baykar, Türkiye İhracatçılar Meclisi tarafından açıklanan verilere göre savunma ve havacılık alanında en çok ihracat yapan firma oldu. Baykar halihazırda gelirlerinin yüzde doksanından fazlasını ihracattan elde ediyor. Milli SİHA Bayraktar T B ikiye ilgi duyan çok sayıda ülke ile görüşmeler devam ediyor. Baykar, Bayraktar Akıncı TİHA için şimdiye kadar dört ülke ile ihracat sözleşmesi imzalandığını açıklamıştı. Yapılan sözleşmeler kapsamında Bayraktar Akıncı TİHA ve yer sistemlerinin iki bin yirmi üç yılından itibaren periyodik olarak teslim edilmesi hedefleniyor. Bu ihracat sayesinde ülkelere MAM ailesinin yanı sıra K G K, H G K ve L G K gibi mühimmatların satışı gerçekleşebilir.